Hicr Sûresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bunlar kitabın ve apaçık bir Kur'an'ın ayetleridir. İnkar edenler zaman zaman keşke biz de Müslüman olsaydık diye arzu ederler. Onları bırak, yesinler, eğlensinler ve boş ümit onları oyalıya dursun. Yakında bilecekler. Helak ettiğimiz hiçbir ülke yoktur ki hakkında bizce bilinen bir yazgı olmasın. Hiçbir millet ecelinin önüne geçemez ve onu geciktiremez. Dediler ki, ey kendisine Kur'an indirilen, sen mutlaka bir mecnunsun. Eğer doğru söyleyenlerden idiysen bize melekleri getirmeliydin. Biz melekleri ancak hak ile indiririz. O zaman onlara mühlet verilmez. Kur'an'ı kesinlikle biz indirdik. Elbette onu yine biz koruyacağız. Andolsun senden önceki milletler arasında da elçiler gönderdik. Onlara bir peygamber gelmeye dursun. Hemen onunla alay ederlerdi. İşte böylece biz onu, inkarcılığı suçluların kalplerine sokarız. Öncekilerin başına gelenlerden ders almaları gerekirken onlar hala buna inanmıyorlar. Onlara gökten bir kapı açsak da oradan yukarı çıksalar, yine de gözlerimiz boyandı, daha doğrusu bize büyü yapılmıştır derler. Andolsun biz gökte bir takım burçlar yarattık ve seyredenler için onu süsledik. Onları taşlanmış her şeytandan koruduk. Ancak kulak hırsızlığı eden müstesna. Onun da peşine açık bir alev sütunu düşmüştür. Yeri uzatıp yaydık. Orada sabit dağlar yerleştirdik. Yine orada miktarı ve ölçüsü belirli olan şeyler bitirdik. Orada hem sizin için hem de rızıkları size ait olmayanlar için geçim vasıtaları yarattık. Her şeyin hazineleri yalnız bizim yanımızdadır. Biz onu ancak belli bir ölçüyle indiririz. Biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik ve gökten bir su indirdik de onunla su ihtiyacınızı karşıladık. Biz bunları yapmasaydık siz onu, suyu depolayamazdınız. Şüphesiz biz diriltir ve biz öldürürüz ve her şeye biz varis oluruz.
Andolsun biz sizden önce gelip geçenleri de biliriz, geri kalanları da biliriz. Şüphesiz Rabbin onları toplayacaktır. Çünkü O hakimdir, alimdir. Andolsun biz insanı kuru bir çamurdan, şekillenmiş kara balçıktan yarattık. Cinleri de daha önce zehirli ateşten yaratmıştık. Hani Rabbin meleklere demişti ki, ben kupkuru bir çamurdan, şekillenmiş kara balçıktan bir insan yaratacağım. Ona şekil verdiğim ve ona ruhumdan üflediğim zaman siz hemen onun için secdeye kapanın. Meleklerin hepsi de hemen secde ettiler. Fakat İblis hariç, o secde edenlerle beraber olmaktan kaçındı. Allah, ey İblis, secde edenlerle beraber olmayışının sebebi nedir, dedi. İblis, ben kuru bir çamurdan, şekillenmiş kara balçıktan yarattığım bir insana secde edecek değilim, dedi. Allah şöyle buyurdu. Öyleyse oradan çık, artık kovuldun. Muhakkak ki kıyamet gününe kadar lanet senin üzerine olacaktır. İblis, Rabbim, öyleyse tekrar dirileceği güne kadar bana mühlet ver, dedi. Allah, sen bilinen bir vakte kadar kendilerine mühlet verilenlerdensin, buyurdu. İblis dedi ki, Rabbim, beni azdırmana karşılık ben de yeryüzünde onlara süsleyeceğim ve onların hepsini mutlaka azdıracağım. Ancak onlardan ihlaslı kulların müstesna. Allah şöyle buyurdu. İşte bana varan dosdoğru yol budur. Şüphesiz kullarım üzerinde senin bir hakimiyetin yoktur. Ancak azgınlardan sana uyanlar müstesna. Muhakkak cehennem onların hepsine vaat olunan yerdir. Cehennemin yedi kapısı vardır. Onlardan her kapı için birer grup ayrılmıştır. Takva sahipleri mutlaka cennetlerde ve pınar başlarında olacaklar. Oraya emniyet ve selametle girin. Biz onların gönüllerindeki kini söküp attık. Onlar artık köşkler üzerinde karşı karşıya oturan kardeşler olacaklar. Onlara orada hiçbir yorgunluk gelmeyecek ve onlar oradan çıkarılmayacaklardır. Kullarıma benim çok bağışlayıcı ve pek esirgeyici olduğumu haber ver. Benim azabımın elem verici bir azap olduğunu da bildir.
Onlara İbrahim'in misafirlerinden de haber ver. Onun yanına girdikleri zaman selam dediler. İbrahim, biz sizden çekiniyoruz dedi. Dediler ki, korkma, biz sana bilgin bir oğul müjdeliyoruz. İbrahim, bana ihtiyarlık çökmesine rağmen beni müjdeliyor musunuz? Beni neyle müjdeliyorsunuz? Dedi. Sana gerçeği müjdeledik. Sakın ümitsizliğe düşenlerden olma dediler. İbrahim dedi ki, Rabbinin rahmetinden sapıklardan başka kim ümit keser? Ey elçiler, başka ne işiniz var? Dedi. Dediler ki, biz suçlu bir topluma gönderildik. Ancak Lut ailesi hariç, onların hepsini kurtaracağız. Karısı müstesna, biz onun geri kalanlardan olmasını takdir ettik. Elçiler Lut ailesine gelince, Lut onlara, hakikaten siz tanınmayan kimselersiniz dedi. Dediler ki, bilakis biz sana onların şüphe etmekte oldukları şeyi getirdik. Sana gerçeği getirdik. Biz hakikaten doğru söyleyenleriz. Gecenin bir bölümünde aile fertlerini yola çıkar. Sen de arkalarından yürü. Sizden hiç kimse sakın dönüp de ardına bakmasın. İstenen yere gidin. Ona şu hükmümüzü vahyettik. Sabaha çıkarlarken mutlaka onların ardı kesilmiş olacaktır. Şehir halkı birbirlerini kutlayarak geldiler. Lut onlara, bunlar benim misafirimdir. Sakın beni utandırmayın. Allah'tan korkun, beni rezil etmeyin, dedi. Biz seni el alemin işine karışmaktan men etmemiş miydik, dediler. Lut, işte kızlarım, yapacaksanız onlarla evlenin, dedi. Hayatın hakkı için onlar sarhoşlukları içinde bocalıyorlardı. Güneş doğarken onları o korkunç ses yakaladı. Böylece ülkelerinin üstünü altına getirdik. Üzerlerine de balçıktan pişirilmiş taşlar yağdırdık. İşte bunda ibret alanlar için işaretler vardır. Onlar hala gözler önünde duran bir yol üzerindedirler. Hakikaten bunda iman edenler için bir ibret vardır.
Eyke halkı da gerçekten zalim idiler. Biz onlardan da intikam aldık. İkisi de açık bir yol üzerindedir. Andolsun Hicr halkı da peygamberleri yalanlamıştı. Biz onlara mucizelerimizi vermiştik. Fakat onlar yüz çevirmişlerdi. Onlar dağlardan emniyet içinde kalacakları evler oyarlardı. Onları da sabaha çıkarlarken o korkunç ses yakaladı. Kazanmakta oldukları şeyler onlardan hiçbir zararı savmadı. Biz gökleri, yeri ve ikisinin arasındakileri ancak hak ile yarattık. O saat mutlaka gelecektir. Şimdilik onlara güzel muamele et. Şüphesiz Rabbin hakkıyla yaratan pek iyi bilendir. Andolsun ki biz sana tekrarlanan yedi ayeti ve yüce Kur'an'ı verdik. Sakın onlardan bazı sınıflara verdiğimiz dünya malına göz dikme. Onlardan dolayı üzülme ve müminlere alçak gönüllü ol. De ki, şüphesiz ben apaçık bir uyarıcıyım. Nitekim biz komplo kuranlara azabı indirmişizdir. Onlar, Kur'an'ı tutarsız parçalar olarak nitelendirenlere gelince, Rabbin hakkı için mutlaka onların hepsini yaptıklarından dolayı sorguya çekeceğiz. Sana emrolunanı açıkça söyle ve ortak koşanlardan yüz çevir. Alay edenlere karşı biz sana yeteriz. Onlar Allah ile beraber başka bir tanrı edinenlerdir. Yakında bilecekler. Onların söyledikleri şeyler yüzünden senin canının sıkıldığını andolsun biliyoruz. Sen şimdi Rabbini hamd ile tesbih et ve secde edenlerden ol. Ve sana yakin, ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et.